Serimiz Mafia 3'e başlayacağız. Bu da bir demo, hemen söyleyeyim. Var para can. Bence biz suçluyuz. Ya da bilmiyorum işte, ona benzer. Şimdi anahtarları al dedi arkadaşımız. Hemen girelim şimdi.
Still not.
We asked. Even greased his partner to make it look.
Sen ne yaptın? Al öl.
All right then, that's that.
Goddamn.
Anahtarları aldık. Şimdi bir yere gideceğiz galiba.
We should get going. You got the keys so you can drive.
Hop hop.
Come on, let's get the hell out of here.
Şimdi buradan nasıl çıkabiliriz? Kapıyla. Burada kapı vardı galiba. Nerede? Ha, şurada. Aç kapıyı. Oley!
Don't need the cops crawling up our asses. My old man wanted us to keep one of the guards alive, help throw the feds off the trail.
Ben bir dakika.
Like you said, I take a chance. Besides, if I learned anything from being over in Nam, someone's willing to flip sides once, they're probably willing to do it a second time.
Kamyon çok ağır ama mecbur bununla gideceğiz.
Fuck you in the process.
So answer me this. What's the craziest thing you saw over there?
You don't want to know.
Evet.
Hell, man, I'm a taxpayer. I got the right to know how my money's being spent.
Oh, Georgie Marcano pays taxes.
Damn right I do. That's how they got Al Capone, and I ain't going to prison for no fucking tax bill. Huh? So come on, you gonna answer the question or what?
We on the coast of Quang Ngai, evacuating the civvies before Charlie overran everything.
Bir şeyden bahsediyor ama.
Anyway, we getting them onto a medical ship, and this woman walks up. She got a baby in one hand and the leash to a pig in the other.
Galiba böyle ilaçların olduğu bir gemiye binmek bir şey.
She starts up the ramp, and the MP stops her, tells her, you can only bring one thing on board.
VP.
So she tosses the baby into the water. MP goes ape, tells someone dive in after the kid, starts screaming at the woman, wants to know what the fuck she's thinking.
Neyse, silahla ateş etmeyelim de şimdi.
You know what she says to him? She says, I can always have another baby.
Güzel.
The fuck you doing?
Oo. Oo, bayağı güzel bir kaza.
Where was I? She says, I can always have another baby.
Jesus fucking Christ.
Ya küfür etmeyin ya, yeter.
Hey, man, you asked.
<laughs> Yeah, but I thought you were gonna tell me a story about some gook getting his dick blown off or something.
Yeter. Allah Allah. Küfür edip duruyorsunuz siz de.
I mean, god damn.
It's not a fault. But not like you think. The conditions over there, man. Jesus Christ. One day you're raising cattle, tending your rice.
Evet. Bu güzel bir seri.
Next day, everything bombed flat.
Tom Clancy The Division'da gelir yakında ama unutmayın 6 saatlik bir demo.
You put people up against the wall, they will do anything to survive.
Yani hep oynayamam, hep çekemem o seriyi.
That better been one delicious fucking pig.
Mafia 3'te sınır saatli değil ama o da demo. Ve görevleri yapıyoruz genellikle. O yüzden yani şöyle bir oyun almayı düşünüyorum ya. Yok, olmaz olmaz. Kırmızı ışıkta geçelim, bana ne? Bence biz suçluyuz. Bir şey değil mi?
Ama Mafya 3 diyor. Zaten mafya suçluydu. Zaten mafya suçlu.
Guards at the reserve.
Oo!
Chill out, man.
Woohoo!
You're gonna attract attention.
İnsan ezdik. Woohoo!
Anyway, guards at the reserve probably won't be too keen on you waltzing around with that piece of yours.
Hadi bakalım. Allah! Orada bir şey oldu. Aa, ben yapmışım.
I'll just leave it under the seat.
Ya burada, ya oradan dön diyor lan bana. Woohoo! Ya Minecraft. Yeminle Minecraft. Aa dur. Değilmiş. Ben silahımı çıkartayım yine. Hani belki bize saldırır.
Time to see if these forged IDs are worth a fuck.
Ve geldik. Sinematikleri geçmeyi öğrendim ve biri bizi izliyor, evet. Mesajlar bana geç ulaşıyor tahminen. O yüzden kişi mesaj atmıştır büyük ihtimalle ama neyse bakalım.
When I say something about being hot, that's when we make our move.
Hop. Koş.
All right.
Koş. Koş. Lincoln. Buradaymış. Bakın o iki kişi.
All right, here we go.
Evet başlayalım. Ben silahımı alayım.
Put your IDs up to the glass.
Al.
We're part of the Boeing crew.
Hadi hadi biz de ekipteyiz. Hadi bakalım.
What the fuck's this shitheel doing here? Affirmative action. You know how it is.
Old country is spinning around a goddamn toilet.
Evet. Evet, bir mesaj attı mı atmadı mı bakıyoruz.
You can follow me.
Atmamış.
As for you, go and grab those bags off the truck.
Şimdi bizim amacımız galiba.
You'll be carrying them to the burning room.
Nereye gidiyorum? Hadi geldik geldik.
You need to check that scattergun.
Silahlarınızı verin diyor.
You packing anything?
Still in training.
Good. One less goddamn thing for me to worry about. You can pick it up on the way out.
Silahım. Silahını verdi. Oğlum niye silah verdin ki? Çok garip. Ya sıfır kişi yok. Ya bir iki kişi, bir kişi, bir iki kişi, bir sıfır kişi.
Burning room's down in the cellar. This way. I ain't seen y'all around these parts before.
Yeah, I was over in Georgia for a while.
Evet, burada ne oluyor?
He just got out the service.
Ben buraya bakmak istemiyorum.
And my cousin's been trying to get on here for over a year now.
Burası... Abo, maymun sesi duydum ben galiba.
Was in the Navy for 2 tours, got medals falling out of his ass.
Ben yanlış mı duydum yoksa maymun sesi mi duydum daha demin?
Government tells him thanks, but no thanks.
That's a crock of shit if I ever heard one.
Tamam, biz kasaya gidiyoruz şu an.
Sad day when a God-fearing white man can't get a job, but ain't old nigger who staggers in his hide on the spot.
Bu paraları yakacağız galiba. Çünkü iki tane almamız biraz saçma olur. Tek tek taşıyacaksak oyunun bize hızlı yürütmesi gerekiyor. Sen de aç şunu. Osman mıydı neydi adı? Her neyse. Hadi bakalım küçük Osman.
You bastards better Not be playing with each other back there.
Ha, merhaba Ademe Bey.
Fuck you! Christ, look at that.
Bak şimdi. Kim dedi oğlum?
Didn't know y'all held that much gold.
Kim dedim?
Washington's been shuffling around on account of the war.
Bak döverim.
It's here, and it gets sent to Dallas, and it comes back.
Aynen, bence biz bu paraları yapacağız.
It doesn't make a lick of goddamn sense.
Ben onu diyorum size. Evet. Paraları yapacağız.
Here we are.
Haydi bismillah. Ben paraları şuraya koyayım da. Nereye koyacağım gerçekten? Bence en mantıklısı buraya koymak.
Put those bags on the table there.
Evet, koyalım.
Never done this detail before. Figured it'd be bigger.
Aynen, paraları yakacağız.
It gets the job done.
Burada bir ateş olduğuna göre bu adam mangal yapmayacağız herhalde.
Only time there's problems when the flue clogs up.
Fuck, that's some heat right there.
Gerçi mangalda da güvenlik neye giderdi?
Used to use coal for it, but a year or so back we switched over to oil.
Silent Takedowns. Oo, adam bayıltacağız.
Maintains a more consistent...
Lan al. İşte bu.
God, that guy was an asshole.
We need to move.
Ben bunu taşımalıyım.
Danny and Ellis should be coming up any time now.
All right, give me a second.
Adamı gizli bir yere taşımam gerekli yalnız.
All right, you take care of those guards. Keep your ass down. You don't want them getting a drop on us.
Buraya taşıyayım da kimse görmesin.
I know what the fuck I'm doing.
Şimdi arkadaşlar bayağı şey bir yere geldik. Çok ses.
You know that house we've been renting out? Called over there last night.
Silahımız diyor.
Told them I wanted to sell it. Told them they needed to be out in 2 weeks.
Al.
And the man, his name's John, starts laying into me, saying the lease gives them the right to a 30-day notice.
Şimdi şu silah al. Bir dakika. Böyle bakabiliyoruz galiba.
That's how he's supposed to find a new place in 2 weeks.
Bak bir konuşursun.
Did some damage there. Gotta reload.
Seni yedim. Galiba daireyle yumruk atıyoruz. Aynen.
Come on, we
Ha, I'm switching weapons.
need to get this vault open.
Şimdi bittiniz. Zıbıttı. Çıktı. Ha, geçeceğim burayı yeter. Abo, Defendant Giorgi. Oo, Giorgi'yi savunacağız evet. Haydi bismillah.
Jesus Christ, it's a fucking
Gelin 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 hadi hadi hadi. Gelin. Gelin de öldüreyim size. Aa, bunun kurşunu bitecek. Ben şu silahı alırım daha iyi. Bir dakika, adam öldü mü?
He's right there.
Al lan. Silah yok boş.
Need to get behind something.
Ha, kurşun buldum. Aa!
Right here, asshole.
Abo! Hadi hadi hadi. Neredesin? Burada mısın? Yok burada. Hayır. Ha, buldum.
Starting to think this asshole wants me dead.
Sobe. Sobe sobe. Sobeledim oğlum. Ebesin.
We got box him in.
Sobe olmuyorsan öldüreyim bugün bari.
Heh işte. Böyle adam olun sanırım. Ay ne kadar da cool'uz ya. Bir dakika, burada böyle bakıyoruz.
Someone need a man who can shoot.
Ya ne kadar da güzel bakıyoruz ya.
Any idea what that was?
LeBron James mübarek. Ha.
The big gun! Let's get those cocksuckers!
Oo, hadi of of of. Koşarak da control, aim assist falan filan falan filan. Georgie.
Goddamn, we sure kicked the hornet's nest this time.
Yine savunacağız ama.
Only way we walk here is if we get the weapons stored in that armory.
Ya ooo.
Bust the door open. I'll watch our ass.
Açıl. Oh. Gel. Gel babana. Oh oh oh. Asıl şimdi bittin.
Shit, man, these guys ain't fucking around.
Faced way worse than this over in Nam. Little smoke don't be shit. Stay close to the vault. Watch for the drill. I'll deal with these assholes.
Ben bunları hallederim falan diyor.
Got him. Suspects on the
Lan.
Well, Sammy had men all over the place.
Ne oldu?
Now, one of them were cleaners and stolen uniforms Giorgio Marcano and Lincoln Clay wore on the day of the robbery.
Aa, ne oldu? Bu ne? Bu kim ya? Buraya geçebiliyoruz mu? Ha, iyi. Geçelim. Evet, şu ana kadar yeni izleyicimize anlatalım. Gitti. Evet, şimdi olayı anlayamayanlara anlatıyorum. Şimdi biz kötü adamlarız, onu anladık. Bir soygun yapacakmışız. Soygun yaptık. Sammy'nin barına doğru hareket edelim.
So Sammy's doing all right?
Ever since we got your telegram about coming home, he's been climbing the walls.
Sammy bizi gördüğüne sevinecek.
What if the plane crashes?
Bence.
What if the train's delayed? What if they call him back? Then he goes stand in front of the kitchen window and sip his whiskey like he was expecting you to come strolling up the sidewalk.
Bence bu şimdi soygundan öncesini anlatıyor burası, buraları falan. Soygundan öncesi olabilir.
Don't say nothing about me telling you that.
I won't.
He'll be fine once he sees you.
Çünkü soygundan sonrası galiba
Ever since Mama hell, you know how he gets.
böyle bir tekne mi çalıyoruz ne galiba? Yok. Yok ya, olmaz. Ya ben nereden gidiyorum ya? Sizle konuşurken yolu şaşırdım ben. Neyse bak. Neyse bir dakika. Şimdi tamam. Aa, ben yol bayağı şaşırdım. Ben yolu öyle bir şey... Aa, polis. Oo polis gel çarpayım.
Hey, man, be careful.
Bu polis miydi? Bana polis de.
Polis var.
You remember Marty and Ron Langford?
Aa, bu polis, tamam.
Sure.
They moved up to Empire Bay a year or so after you shipped out.
Böyle insanları öğrenebiliriz.
Started selling weed.
Koş, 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 koş.
They call and ask me if I want some.
Hadi sür, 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 bas.
I say sure. It's free money as far as I'm concerned.
Bir dakika, bir süreyim.
Anyhow, a month back, Marty drops me a line and says they're moving into heroin, that they're looking for a partner down around these parts.
Oo! Woohoo!
Can't imagine Sammy was too keen on that.
I never told him about the weed, that ain't nothing to nobody, but this I gotta talk to him about.
Woohoo!
I ain't said more than 3 words and he's yelling about the feds. How we don't need J. Edgar up our asses and what the fuck am I thinking? Selling dope with kids running around the neighborhood. Fuck it, it's your car, bash it up all you want.
Allah, ben de bakmıyorum yola.
Where was I? Hey, man.
Ve bu ne? Ben bu arabayı değiştireceğim.
You going?
Bakın bir böyle kayayım dedim. Uhu. Acaba dövebilir miyiz bunu?
Life is precious, and he just took it.
Al. Bir. Lan pardon ama yani bir denemek istedi canım. Abi şaka yapıyorum. Kadına şiddet acayip kötü de. İşte suçlular şey oluyor. Ayrı. Bir yerde izlemiştim, bir sosyal deney yapıyorlar.
Where was I? I ain't said more than 3 words and he's yelling about the feds.
Sosyal deney yapıyor.
How we don't need J.
Şimdi
Edgar up our asses and what the fuck am I thinking?
kızla arkadaşı yapıyor.
Selling dope with kids running around the neighborhood.
Şimdi kız yanına tekerlekli sandalye getirmiş.
We ain't selling. Damn, you're scratching the paint.
Deneyin amacı engelli bir kıza vurunca insanların tepkisini öğrenecekler.
Anyway, I ain't said more than 3 words and he's yelling about the feds.
İşte o kız engelli değildi tabii. İşte tepkileri öğrendiler tabii.
How we don't need J. Edgar up our asses and what the fuck am I thinking? Selling dope with kids running around the neighborhood.
İşte.
We ain't selling no dope to no children.
<laughs> Like it got any money to begin with.
Ben ilerleyeyim şimdi.
Fucking around aside, heroin was pretty serious shit.
Bu ooo. Ben de yeni yeni keşfediyorum.
Knew a couple guys over in Nam who were running it. Wound up pissing off the wrong person.
Oo.
Got their throats cut.
Shit, man, I know what's what.
Bayağı hızlı. FPS bakın.
That's why I'm talking to Georgie about it.
FPS değil de.
There's no way Sal's gonna go along with that.
Woohoo!
Georgie says he can keep his old man from finding out.
Oo!
We'll steer clear of the hollow in Frisco, just selling the French wall.
Bakın çarpmadı.
<laughs> Lincoln, you done lost your mind.
<laughs> Hey dur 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 dur.
Get back here.
Sen bana ne yap? Hayır bak.
Get a move on!
Hayır hayır pardon pardon değil değil değil. Neyse bu olsun. Bedeni ayrı. Bu kirli araba bana daha iyi geldi.
Anyway, damn, you're scratching the paint. Where was I? We'll steer clear of the hollow in Frisco, just selling the French wall.
Oh.
George's Uncle Lou wants going through the front.
Ve Sammy'nin yerine geldik. Atlayacağım buradan ama.
I ain't having your wall here or ass use the back door.
Bir dakika, son bir insan. Bir dakika, bir kamyona yumruk atınca bu insanlar da direkt kaçıyor. Hadi girelim. Sammy adamım. Üstümüzle yatacağız. Evet. Mantıklı. Aygaz diye.
Buraları falan yani geçmemiz gerekiyor. Şimdi uyanıp uyuyup uyanmak ne mantık ama yani. Ne alaka? Geceyi mi geçirdik? Kabus görmüş. Aa, sandalye. Sandalye. Sağdaki sandalye bayağı buglu. Geriye sarıp anlayabilirsiniz arkadaşlar. Geriye sarın, sandalyede bir bug var. Silahımız falan da yoktur kesin. Hani şimdi soygundan öncesidir büyük ihtimalle ya. Silahımız da yoktur bizim. Geçiyorum direkt. Çünkü sinematikleri geçmek bana daha mantıklı geliyor. Şimdiden 17 dakika oldu yani. Ve daha doğru düzgün bir görev yani o şeyi yaptık. Soygun. Evet. Hayır, geçmiyoruz. Ha. Lionheart Neighborhood Kitchen. February 21 1968'de.
You go out there, what'll they have you doing?
Welding, most likely.
Father James.
3-month apprenticeship to start, then the union lets you in.
Babamız Father James.
You tell Sammy and Ellis?
Not yet. Gonna wait a few days. Didn't want to spring it on them since I just got back.
Well, they won't like to hear it, but they'll come around.
Bize mi yemek vereceğiz?
You need to do what's best for you. Go ahead and start serving those folks. I'll be back.
Serve the Jumbo. Hadi bakalım servis edelim.
Give Sammy my best, Lincoln.
Yes, sir.
Bu adam mı?
Warm meal, warm heart.
Evet.
For sure.
Çorbayı karıştıra karıştıra. Karıştıra karıştıra veriyor ya.
Thanks.
Hello? You delivering a real blessing here, Lincoln.
Merhaba.
Thank you.
Blessings mine, ma'am.
Comment les affaires? A couple of days back and they already got you working?
I'm happy to do it.
Means a hell of a lot to all of us.
Bu ne, ruj mu sürdün sen ablam?
Don't get old, son. It's a fucking shit show.
Küfür ettiğine göre bizim annemiz olamaz bence.
I'll see what I can do about that.
Öyle değil mi?
Hey there, Lincoln.
How are you, Regine?
I'm good. Nice to see you round the holler again.
Rejin kim? Ha bu.
Nice to see those big brown eyes again.
Well, they'll be over at my aunt's place with the rest of me. You should stop by.
Maybe I'll do that.
Lincoln, we got trouble.
Run, Regine!
Ah. Ne oldu? Abo!
Once we're done with you, Lincoln, Sammy's next.
Hayıtan. Oğlum siz bittiniz. Al lan. Sen bittin. Sen kime dalıyorsun ha?
Motherfuckers over here!
Sen kime dalıyorsun? Hadi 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 vur hadi. Al counter.
Today's the day you'll die!
Sen kime dalıyorsun? Hadi vur. Hadi hadi vursana. Vursana.
I got him!
Ha vuruyor bak. Vuruyor bak. Edepsiz.
Burayı geçiyorum. Burayı da. Çok sinematik var ya Mafia 3'te. Mafia 3'ün evet, biz ne yapıyoruz? Bu son görev olsun bence.
You sure this is how you want to play this?
Last thing they're gonna expect is an attack from the water. You head back round to the row. Stay with the car.
Biz sürmüyoruz.
I'll meet you over there when this is done.
Hope you know what you're doing.
Ellis yanımızdaki.
Trust me, Ellis. Here in a bit, this will all be behind us.
Burası mı? Burası neresi? Ya burası neresi Ellis? Hadi yüz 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 yüz.
How many men we sending? Two teams. One's gonna hit the bar, the other's going
Stalking. Anladık. Anladık, anladık.
after Perlis.
Anladık, tamam.
Boss says if we have to burn down half the hollow to get to Sammy, we're doing it.
Papa Legba, open the gate for me.
Ain't stopping till that man's dead.
Sakin ol. Silahımız var.
Ellis and the other one, Lincoln Clay. He's the one. This time he won't get away from us.
Gel buraya. Find Baka. Baka. Ne garip bir isim. Bir isim bence bu. Sen de git. Vallahi yakalamamamız gerekiyor yoksa çarşı pazar karışır. İnsan var mı burada? İnsan denen bir yaşam formu. Ne garip. Bir dakika. Kaşınıyor. Aa, orada iki kişi sohbet ediyorlar.
Should have killed that old man a long time.
Whistling. Aa, ıslık çalmak. Tamam. Anladık.
Think the boss was worried that Sammy was involved.
I heard something I don't like.
Gel koçum gel.
Ask him to come down on us.
Yalnız bu görmez mi bu adam şimdi? Geliyor. Ha ha. Git. Git sen. Ha, sen bana gel. Sen bana gel. Sen bana gel. Hadi gel. Hadi. Sakin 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 sakin. Kokoreç. Ne kokoreci ya. Adam gelmediğine göre içeriden dalabilir miyiz buna şimdi? İki insan var.
Get ready to fight!
Tüfek mi? Oha! Ya kardeşim ne yaptın be? Ah bu ateşten öldü. Sen kime tüfekle saldırıyorsun ha? Ben Karateci Osman. Karateci Osman! Bana Karateci Osman derler koçum. Oha! <laughs> Bir dakika. Adamın tüfeği vardı. Heh, heh.
We ain't your people, cocksucker.
Sen bana ver o tüfeği koçum. Kurşun az ama. Al kafa. Oo. Al. Bu da sana. Al. Atletle çıkmışsın.
Get him!
Biraz edepli ol be.
Just that. Get him off me! That fucking hurt!
Don't think about it! Shoot him!
They're behind me! Going for they're behind me! Your pain's just starting!
Reloading! Cover me! Shit! Handle that motherfucker!
Sen de gel.
Your pain's just starting!
Shoot him from the side!
Health var. Hayır! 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 Neyse bari de tekrardan başlar. Ya ben o adam... Şimdi biri izliyor. İzleyici. Mesaj yazıyor mudur acaba? Hadi bakalım.
How many men we send?
Two teams. One's gonna hit the bar, the other's going after Perlis.
Yuh en baştan.
Boss says if we have to burn down half the hollow to get to Sammy, we're doing it.
Get your gun.
Ona bakma sakın.
Huh.
Buraya gelme ya. Neyse. O.
Target. Holy shit! Let's in that fucker. Eyes on him. Get over here.
Bon sens, cocksucker! Getting low!
Looks like he's gone. Still though, stay sharp. Time to look elsewhere.
Motherfuckers over here! We ain't your people, cocksucker.
Ne çok geçti o, çok. Oha. Sen kim oluyorsun da kim oluyorsun? Al. Sen kim oluyorsun? Hı? Oh. Sandalye alabiliyoruz mu?
We ain't your people, cocksucker.
Hop geç şuraya. Sen miydin bana tüfek yapan? Bu. Biraz edepli ol, savaşa giriyor. Atletle çıkıyor ya, tam Türk. Adamda tüfek yok. Allah. Ya oğlum. Bir dakika. Bir dakika. Tamamdır. Kafadan kurşunu yedi tabi. Evet.
Let me at this fuck.
Of. Adrenalin. Adrenalin nereden oluyor?
All set, say win.
Oha çüş. Çüşingen. Yuhungen daha doğrusu. Ya. Neyse arkadaşlar, yayını burada bitirelim. Bir sonraki bölüm bunu yaparız. Hepinize hoşça kalın diyorum.